Herkese merhabalar, ben Nail Furkan. Öncelikle kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar yarım kalan bir işimiz vardı, onu halledeceğiz. Ee, kırk beş dönüm tarlamız vardı. Hem ekilecek hem de orası sürülmesi gerekiyor. Gazaya çekeceğiz. Steyr önden gitti. O biraz karıştırma işini yapacak. Bu da sürecek arkadaşlar. Gazaya takılı. İşte Allah izin verirse birazdan ben yola çıkacağım. Tarlaya varacağız. İşte bugünkü işimiz de olacak arkadaşlar. Bayağı bir geciktik ama hava güneşli. Karlar eridi. Yağmurlar da yağdı. İnşallah böyle güzel bir şekilde ekimi yapacağız. Toprak tavlıdır büyük ihtimal. Ona falan hepsine bakacağız. Bu arada arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak da bana destek olmuş olursunuz. Hadi bakalım güzel bir videoyla başlayalım. Evet. Motor ısındı. Motor ısındı. Şimdi şöyle yola çıkabiliriz arkadaşlar. Bismillah. Arkadaşlar ekinler ekilecek. Zaten kırk beş dönüm kaldı. İlk önce bir gazaya çekmemiz gerekiyor. Allah izin verirse arkadaşlar ekin ekeceğiz gazaya çektikten sonra. Yerdeki son karlar. Şu anlık. Tabi ilerleyen günlerde kar yağar mı yağmaz mı onu bilmiyorum. Tabii ki ama iyi de kar yağdı. Yani bu sene erken geldi. Kış, öyle söyleyeyim. Şöyle yola çıktık arkadaşlar, gidiyoruz. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, asfalt yoldan devam ediyoruz. Biraz daha gideceğiz, ondan sonra tarlaya döneceğiz. Hava bugün güneşli, çok güzel. Önceden kışı çok severdim. Şimdi kışı o kadar fazla sevmiyorum. Yazı seviyorum açıkçası. Şöyle tarlaya geldik. Şimdi işte şöyle sürüyor. Fazla derin değil. Tarla iyi çamur ama. Burayı süreceksin. Toprak biraz havalanacak. Ondan sonra ne güzel ekilir ama var ya. on numara olur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi başladık bakalım.
Arkadaşlar hem tarlayı sürüyoruz hem de kabartma yapıyoruz. Ama tabii ki ardından bizim büyük motor buralar tekrardan sürecek. Bu arada da şöyle görmüş olduğunuz gibi çamurluyor. Bir de diken sarınca toprağı komple toparlayıp geliyor. O yüzden şunu biraz temizlemek gerekiyor. Temizleyelim. Yoruldum ya. Şimdi biz niye anlatamadık? Keşke anlatalsaydık ya. Hiç aklıma gelmedi. Arkadaşlar <clears throat> Arkadaşlar kabartma yapıyoruz dedik. STAYR'le böyle ıslak olan yerleri bu gaz ayağıyla kabartıyorum. Ondan sonra ardından babam da Neonat'la tekrardan gazaya çekiyor. Steyr deniyoruz hem. Steyr sevenler vardır. Steyr efsane motor ya. Steyr efsane arkadaşlar. Steyr her işi görüyor. Sadece bazı yerlerde gücü yetmiyor o kadar. Ulan bu balya ipi buraya nasıl dolanmış ya. Diken de batıyor hep elime. Hadi. Tamam. Bu çıktı. Dikenler şeyi tıkayınca arkadaşlar, kazaya bunu tıkayınca malum toprağı da böyle toparlayıp geliyor. Öyle olunca da yapacak bir şey yok. Temizlemek gerekiyor. Arkadaşlar şurası, şurayı bitireyim, ondan sonra şu tarafa başlayacağım. Bu tarafta biraz ıslak, ıslak. Bu tarafta biraz ıslak. Şimdi bunu temizledim. Tekrardan gidip gidip geleceğim. Babam da ileride sürüyor.
Hadi bismillah deyip başlayalım. Tekrardan temizliğini yaptık. Tam salmadım arkadaşlar. Tam salmadım. Ama şimdi saldım. Kara dumanla kurban oldum Steyr var ya. Arkadaşlar ön geliyorum, geri gidiyor. Buralar hep ıslak kalan yerler. O yüzden buraları hep kabartıp e, kuruyacak. Ondan sonra da üzerine gaz ayağını çekeceğiz. Yani havalandırmış oluyoruz.
Arkadaşlar şimdi şurayı şöyle sürdüm. Kabarttım yani. Şimdi aşağı ineceğim. Yapılacak birkaç yer daha var. Onları da yapayım. Ondan sonra da bakacağız duruma göre. Şimdi giderken şuraya bir daha gideceğim. Ondan sonra bakacağız. Arkadaşlar şimdi e, diğer uçları falan da hep kabarttım böyle. Şunla yapabildiğim kadar yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar babam sürüyor. Ben işim bitti neredeyse. Ben bir daha şuradan böyle gittiğim zaman işim bitiyor. Her yeri kapatmaya çalıştık. Başta çıkayım. Ondan sonra şu şunu temizlemem gerekiyor. Ondan sonra köye gideceğim. Yıkayacağım bunu. Sonra da arkadaşlar bunu salmamız gerekiyor. Ondan sonra işimiz bitiyor. Arkadaşlar temizledim. Çamurunu, dikenini, otunu. Şimdi eve gideceğim. Bunu güzelce bir yıkayıp ondan sonra salacağız. Hava güneşli olunca ne güzel ya. Allah izin verirse yarın da ekin ekilecek. Bugün bu işi yaptık. Yarın da ekin işi var. Arkadaşlar siz bu videoyu büyük ihtimal ekin ekilmeden iki üç gün önce izleyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi eve gidelim. Şu güzelce yıkayalım. İşimizi halledelim, bitirelim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yıkayabildiğim kadar yıkadım. Çamur öyle bir yapışmış ki. Bayağı bir uğraştım tabii ki ama yine de temizlemeye çalıştık, temizledik. Şimdi şunu salmaya gidelim. Ondan sonra işimiz bitiyor. Necati önden gidiyor. Kapıyı açacak. Dedemgilin oraya salacağız. Dedemin bu. Gidelim. Bunu salalım, işimizi bitirmiş olalım arkadaşlar.